Valla işleyen keredir, öz özün keredir. Ey balam, valla baba Türkmene Türkman, evladın keredir. Balam ey balam.
Şarkılar ve şiirlerle Türkmen kültürel mirası gündeme taşındı.
La ilahe ben sana hayran, aldığın nefese ben oğlum kurban.
Irak Türkmen Cephesi Erbil İl Başkanlığı, Erbil Kültür ve Halk Sanatları Buluşması düzenledi.
Harda kaldı Kerkük'ün güzel havası bir başkaydı.
Buluşmaya Irak Türkmen Cephesi eski Başkanı Sanan Ağa, Türkiye'nin Erbil Başkonsolosu Erman Topçu ve Türkmen yetkililer de katıldı. Katılımcılar geleneksel şarkılar söyleyip şiirler okuyarak Türkmen kültürünün zenginliğini ve derinliğini vurguladılar. Etkinlik samimi bir atmosferde gerçekleşti.
Multaqa Erbil'i yaptık ki bütün Türkmen ilide udebeler, musakkafırlar, şairler aramızda bir de bulsunlar. Hada aynen edebiyatçılar da bir de olsunlar, beraber bir güzel vakit geçecek. Hatta bütün insanlar bir de bilsin Türkmen milleti ne kadar zengindi, kültürde, şiirde, edebiyatta, sakafette.
Katılımcılar kültürel bağlarının güçlenmesine katkı sağlayacak önemli bir buluşma yaşadılar.
Türkmen davasıyla içli dışlı olmuş bir insan olarak Türkmen manileriyle, hoyratlarıyla, deyişleriyle büyüdük. Onlardan güç aldık. Türkmen kimliğinin yıllar boyunca, yüzyıllar boyunca bu deyişlerle, bu türkülerle, bu hoyratlarla, bu manilerle, işte Emir Bey'in de paylaştığı gibi şiirlerle yüzyıllardan yüzyıllara aktarıldığını biliyorum. O yüzden bu buluşmayı tertiplediği için ben gönülden Emir Bey'e gerçekten teşekkür ediyorum.
Türkmen halkının sanatı ve edebiyatının tanıtıldığı etkinlikte buluşmaların halklar arasındaki anlayış ve dostluğu pekiştirmede önemli bir rol oynadığı ifade edildi.
Her bir sanatçı, kaçağırçı bizim bir elçimizdir, büyük elçimizdir. Dünyaya sesin ve şairlerimizin kaynaştığı, içinden çıktığı o hakikati anladır. O zaman biz bütün sanatkarlarımıza Türkmen'in ve milletin elçisi diye bakarız. Lütfen bunları desteklememiz gerekir. Biz o kadar kültürlüyük, her bir insanı kucak açmışık. Ama kardeş olarak kimsenin kölesi olmayız. Kimsenin de kendimize köle etmeyiz.